Selamünaleyküm dostlar, merhaba. Bugün çok kısa bir video yapmaya çalışacağım. Bir arkadaş, daha doğrusu genelimizin sorunu olan işte makineye dolgu ve misina sarımı ile alakalı çok kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Elimden geldiğince bildiğim kadarıyla size yardımcı olmaya çalışacağım. Biliyorsunuz bu ip sararken altına dolgu üstüne ip sarma mevzusu biraz sıkıntılı bir mevzu. Çoğu alta ip, ipi sarıyor, sonra üstte dolguyu sarıyor, sonra tekrar boşaltıyor, alta dolguyu alıyor falan. Bununla alakalı çok kısa bilgi vermeye çalışacağım. Bir hesapla nasıl kolay yapabiliriz onu göstermeye çalışacağım. Makinelerin üzerinde zaten şurada da göstermeye çalışayım. Mesela bu makinede sıfır virgül on üç milimetreden yüz elli metre alıyormuş gibi. Ondan sonra bu makine işte şurada yazıyor sıfır altı P. sıfır altı P'den yüz metre alıyormuş. Bazı makinelerde doğru yazıyor, bazı makinelerde yanlış yazıyor mesela bu olay. Şu yeşil olan makinemiz, bu yeşil olan makinemiz Mifine G T sekiz yüz. Bu Tsurunoya Artemis sekiz yüz olan makine. Mesela bunda sıfır altı milimetre yüz metre yazıyor ama yanlış bu bilgi. Burada yüz otuz metre toplamda alıyor. Bu bilgilerin doğru olması gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi de bu iplerde yazan sıfır üç P, mesela sıfır üç P'nin sıfır dokuz milimetre olması gibi. Burada sıfır altı P'nin sıfır yüz otuz iki milimetre olması gibi. Hani Japonya standartlarına göre ip kullanmanız gerekiyor ki bu yaptığımız hesap doğru olsun. Buna dikkat etmek lazım. Tabi aynı zamanda dolgunun üzerinde yazan da şu sıfır on altı milimetre. Yani bu hesap hep milimetre üzerinden gidiyor. sıfır üç P'lerden gitmiyor. Onunla alakalı da ben şöyle küçük bir şey göstereyim size. Burada P değeri ve bu P değerine karşılık milimetre değeri. Yani Japon standartlarına göre örülmüş iplerde ancak bunu karşılayabiliyoruz. Hani Daiwa J bir Red gibi iplerde de bunu göremiyoruz mesela. Kair ikide de göremiyoruz, Shimano'da. Ama Japon standartlarına birebir uyan Sunline gibi, Toray gibi, efendime söyleyeyim Varivas gibi iplerde bunları görüyoruz genelde. Burada P değeri ve karşılığında da milimetre karşılığı olan değerler var. Kullanırken bunları dikkate alabilirsiniz. Ee, mesela şu e, şey üstünden gidelim biz. Doğru bilgiyi veren makine üstünden gidelim. G T sekiz yüz üzerinde. Şöyle küçük bir kağıt alayım. Hatta şu kağıt üstünde yapalım mesela. Burada demiş ki sıfır on üç milimetre ipten yüz elli metre alıyor. Bunu hesaplarken elimize hesap makinemizi alıyoruz. Burada yazan değeri sıfır on üç çarpı yüz elli milimetre diyoruz. Hemen şöyle elimize makineyi alalım.
sıfır nok pardon sıfır nokta on üç çarpı yüz elli metre alıyormuş bu ip. Eşittir on dokuz nokta beş gibi bir değerimiz çıkıyor. Şimdi biz bunu neyi saracağız atıyorum? Şu, şu yüz metre olan sıfır üç pi yani sıfır nokta sıfır dokuz milimetre ipimizi saracağız değil mi? Şuraya da bırakayım onu gözüksün. Hatta şöyle bırakayım. Pardon. Şöyle daha net gözükecek zannedersem, evet. Bu çıkan değer, yani makinenin üstüne yazan sıfır on üç de çarptığımız yüz elli metre çıkan değeri, yani on dokuz nokta beşi bölü diyoruz. Burada yazan, ipimizin üstünde yazan milimetre cinsindeki şeye bölüyoruz. Eşittir bölü sıfır nokta sıfır dokuz milimetre. Yani şuradan sıfır nokta sıfır dokuz milimetre. Yani biz bu ipten iki yüz on altı, şurada göstereyim hesabı. iki yüz on altı met, iki yüz on altı nokta altmış altı metre sararsak bu kafayı tam doldururmuş. Ama bizim elimizde yüz metre ipimiz var. iki yüz on altı nokta altmış altı eksi yüz metre diyoruz. Buradan da yüz on altı nokta altmış altı metre bizim dolgu yapmamız gerekiyor. sıfır nokta sıfır dokuz milimetre bir, e, dolgu misinasıyla. Diyelim ki elimizde de sıfır nokta sıfır dokuz milimetre dolgu misinamız yok. Onu nasıl yapacağız? Yine aynı şekilde burada çıkan yüz on altı nokta altmış altı metre yüz on altı nokta altmış altı tekrar hesap makinesi çarpı diyeceğiz. Sardığımız ipin milimetresi sıfır nokta sıfır dokuz yüz on altı nokta altmış altı çarpı sıfır nokta sıfır dokuz milimetre. Burada on nokta kırk dokuz doksan dört gibi bir değer çıktı. Elimizde sıfır nokta sıfır dokuz milimetre dolgu olmadığını varsayarak. Atıyorum biz ne yapacağız? Şu, şurada gösterdiğim sıfır nokta on altı milimetreden bir dolgu yapacağız. Ha, mümkün olduğunca, e, sardığımız ipin milimetre kalınlığına yakın ipler seçersek daha güzel olur. Atıyorum sıfır on iki, sıfır on üç, sıfır on gibileri. Ha, benim elimde sıfır on altı olduğu için örnek olsun diye onu gösteriyorum. Onu da aynı şekilde burada çıkan on nokta kırk dokuz doksan dört doksan dörde böldüğümüz zaman elimde sıfır on altı milimetre vardı. Kaç metre saracağımızı ortaya çıkartacak.
on virgül kırk dokuz doksan dört bölü sıfır nokta on altı. Yani şurada da gözüküyordur. altmış beş nokta altmış üç metre. altmış beş nokta altmış üç metre dolgu sarıp üzerine yüz metre şu ipimi sardığım zaman tam doldurması gerekiyor. Normalde öyle. Ancak burada sararken, e, bu mono misinalarda, dolgu misinalarda esneme payı olduğu için biraz daha inceliyor. O yüzden bunu yüzde on civarında, yani beş altı metre, bunu yetmiş metre sararsak tam kafa kafaya doldurur. Ha, bunu nasıl hesaplayacağız diyeceksiniz yetmiş metreyi. yetmiş metreyi de şöyle hesaplıyorum ben. Şimdi yetmiş metre dolgu misinası sarmam gerekiyor. Zaten, e, makinenin üstünde bir turda kaç santimetre sardığı yazıyor. Ben de ona göre bir tur hesabı yapıyorum. Bunu ölçmek zorunda kalmıyorum. yetmiş metreyi benim makinem altmış santim sarıyor, atıyorum. Bölü diyorum, metre cinsinden sıfır nokta altıya bölüyorum. Kaç tur saracağım ortaya çıkmış oluyor. yetmiş bölü sıfır nokta altı yüz on altı, yüz on yedi metre, yüz on yedi tur pardon, yüz on yedi tur dolgu misinası sarıyorum. sıfır nokta on altı milimetre. Üst, üzerine de bu ipi sardığım zaman benim makinem aynı bu şekilde kafa sıfıra sıfır şekilde dolmuş oluyor. Yani burada anlatabileceklerim bu kadar basit bir hesap. Aa, sürekli altına sar, üstüne sar, geri boşalt gibi bir şeye girmiyoruz. O şekilde yapabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Ha bu arada şeyi de söyleyeyim. Yani videolarımızı izleyen arkadaşların yüzde beşi abone. Ee, videoları izleyen arkadaşlara ricam olsun. Hani bir, bir kanalı beğenip abone olabilirsek sevinirim. Sormak istediklerinizi yorumlardan ulaşabilirsiniz. Yine anlatmak iste-, anlatmamı istediğiniz şeyler olursa yardımcı olmaya çalışırım bildiğim kadarıyla. Ben bu işi çok iyi biliyorum demiyorum. Onu da söyleyeyim. Şimdi şeye gelelim. Bu L R F'de ve spin'de kullanılan basit lider düğümlerini, en sağlamlarını ama basit olanları. Hani F G falan atı-, atıyorlar falan ama F G hani atılması biraz zor bir düğüm. Hani merada da rüzgarda müzgarda biraz sıkıntılı olabiliyor. Hani bu düğümlerin isimlerini bilmiyorum ama şey olarak, e, göstereceğim size. Sarım olarak göstereceğim. Şunları bir ortadan kaldırayım. Hı. Şu şekilde. E, biz şöyle kalın bir tane kırmızı ip buldum. Şöyle rahat gözüksün diye. Şurada çok kalın bir misina. İlk önce L R F için söylüyorum. Şu kalın misinamız. Bunu şu şekilde. Şurayı, e, şu kırmızı ipimizi ipimizi makineden gelen, e, ip olarak düşünelim. Şu da liderimiz. Burada çok basit bir düğüm atacağız. Bu L R F için kullandığım düğüm. Şu şekilde birbiri üstüne katlıyorum. Şurada halka şeklinde bir yer oluşturuyorum. Bunu şöyle dışarıdan kendime doğru geçiriyorum. Şu şekil. Biraz ipimi alayım. Hı. Bu şekil geçirdim.
Şöyle elimi takıyorum. Bu ipi şu iki kat misinanın etrafında, liderin etrafında altı defa ileriye doğru döndürüyorum bu şekilde. Bir taraftan telefona bakıp bir taraftan atmak zor oluyor. Kusura bakmayın. Baştan alalım. Şöyle bir halka yapıyorum şu misinaya. Misinanın ucu. Liderimiz yani. Şöyle bir halka yapıyorum. Halkanın dıştan içe doğru geçiriyorum bu misinamız, e, ipimizi. Şu şekilde tutuyorum. Ve şunu ileriye doğru o iki kat misinanın üstünden altı tur sarıyorum. bir, iki, üç. E kusura bakmayın, belki görüntü kayıyor da. dört, şu beş, şu da altı gibi. Ondan sonra bunu tekrar tekrar dört tur olarak dönüyorum. altıya dört, yani gittiğiniz sayının yarısından bir fazlasını dönün. Bazen üçte geri kaymalar oluyor. iki, üç, dört. Yaptıktan sonra ilk önce dışarıdan içeriye doğru girmiştik. Bu sefer tam tersini yapıp şöyle giriyoruz. Bunu tabii şöyle, şurada suyumuz da var. Islatıyoruz. Her iki taraftan da şöyle yavaş yavaş çekiyoruz. Bu zaten birbirine oturuyor. Şu şekilde çekiyoruz, çekiyoruz. Ha bunu kesinlikle şöyle yapmayın. Yavaş yavaş ıslatmayı da unutmayın. Bu şekilde bir düğüm ortaya çıkıyor. Bu L R F için gayet ideal bir düğüm. Sonra kısaları bırakıyorum. Şu. Ha, lider boyu ne olur derseniz L R F'de kırk santim civarında fazlasıyla yeter. Bu tatlı su avları için konuşuyorum. Deniz avları için çok bir tecrübem yok. Yani burada anlatabileceğim L R F için bu. Bir saniyenizi alayım. Makas almamışım yanıma, onu keselim. Şöyle keseyim bunu. Bu sefer o makası yapıştırmışız galiba. Aynen. Japonla uğraştık, makas yapıştırmışız. Şöyle keseyim. Şimdi spin avlarında, turna avlarında genelde kullandığım düğümü yapıyorum size. Yine böyle bir halka oluşturuyorum. Ama halkanın böyle bir, iki defa içinden geçiriyorum şeyi. Kendinden. Burayı hafif sıkıyorum.
Görünüyordur umarım. Şöyle sıkıyorum. Böyle sekiz gibi bir düğüm oluşuyor. Ondan sonra bu ipimi, makineden gelen ipi bu sekizlerin içinden geçiriyorum. Pardon, bu biraz şey olmuş. Bunu bir yakayım. Ucu dağıldı makas olmayınca. Hı. Şöyle umarım görünüyordur. Şöyle bir sekiz düğüm oluştu. Buna mahin düğümü diyorlar. Hem burada, buradan geçiriyorum. Hem diğer delikten geçiriyorum. Böyle geçirdim. Görünüyordur umarım. Bunu misinenin etrafına on iki tur olacak şekilde sarıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bunu sardıktan sonra sekiz turda geri atmam gerekiyor. bir, iki, şuradan tutuyorum tabi. üç, dört, kusura bakmayın şeyle zor oluyor kamerayla. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tur attıktan sonra yine bu şeylerden tam tersi şeklinde, yani girdiğimizin tam tersi şeklinde sekizlerin içinden geçiriyoruz. İki delikten de geçirmemiz gerekiyor. Geçiriyoruz. Hafif lideri sıkıyoruz. Biraz ıslatıyoruz tabi, buraları ıslatıyoruz. Sonra yavaş yavaş böyle çekiyoruz. Her iki uçtan da. Şurada yığılma olursa ipin kısa ucunu tekrar çekiyoruz. Şöyle çekiyoruz. Hmm. Tabi ikisi de kalın olduğu için biraz zor oturdu. Şu kısa uçtan da çekip en son bu şekilde kapatıyoruz. Tabi bu biraz biçimsiz oldu size göstermek açısından ama şu fazlalıkları da kestiğiniz zaman spinde kullanabileceğiniz güzel bir düğüm ortaya çıkıyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yorumlarda düşüncelerinizi, önerilerinizi, sorularınızı paylaşabilirsiniz. Ben izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.